Şimdi ya gene mi bu geldi? Neyse arkadaşım geliyor şimdi yanıma. Şimdi buradan 5 yaşa gideceğiz. Gene bu yandaki şey çıktı. Sinirimi bozuyor. Sürekli çıkıp çıkıp duruyor.
Hangisi?
Şu var ya. Oh. <clears throat>
Kanka bir tane daha.
Arkadaşlar gene benim adam mı indi?
Adam indi kanka. Hem de iki tane.
Nerede skalaya var neyse.
İki tane, iki tane, iki tane, iki tane, iki tane.
Gördüm bir tanesini şurada bir yerde. Şu tarafta. Arkadan biri sıkıyor. Sağdan soldan burada adam yoktur diye gelmiştik. Bot. Bot var karşımda.
Tamam kalsın.
Oha oha oha. Arkadaşlar bu adamlar nasıl tarıyor bizi?
Bir tane.
Yukarıda şey var. Sakın ölmemem lazım. Kenara saklanmalıyım. İşaret şeyi. Arkadaşlar işaret şeyi var gözümün önünde. Kanka çabuk buraya gel, işaret şeyi var. Gene de ben bunu alsaydım keşke. Mermim bitti, adama sıkacaktım. Adam aldı işaret şeyini.
Alsın.
Öldüm ben ya. Neyse ben arkadaşımı izleyeyim.
Yok kanka bitti bitti. Ben bu tur atmadım zaten. Çok kötü.
Tamam. Çık.
Bir sonraki tur.
Abi adamlar atlayışa bak. Oha eksi 28 yedim. Gene gene elmas 3'e düştüm. Oha ya. Bu çok kötü oldu işte. Kanka ben şu pink şeyini çıkartayım hele.
Hı.
Bir dakika. Onu çıkıp tekrar gireceğim.
Kanka şu setler çok güzel ya. Çok güzel.
Hangileri?
Şu.
Bir bakayım ne?
Şunun şu çok yakışıyor bak. Ha bu takımmış.
Arkadaşlar.
Bir dakika dur. Şu PUBG Fatih. Kapısı adam nasıl yok?
Abi bana
Hazır verdin mi kanka? Tamam.
Tamam kanka, ben de birazdan başlatacağım, kaydedeceğim. Kanka normalde bu kadar beklemezdi.
Oha. Çok bekledik ya bu sefer. Önceden bir saniyede 2 saniyede hemen giriyordu.
Ne bir saniyesi? Salise bile görükmüyordu saniyesi.
<laughs> Mesela az önce öyle oldu.
Bilmiyorum.
Ya of. Arkadaşlar bu bizim takımdakiler çok konuşuyor ya. Bütün, bütün hepsi böyle. Benim ya arkadaşımın seti yokmuş arkadaşlar. Bekle. Gideyim de
Daha oyuna yeni başladık ya aga be. Atma atma.
Kanka sen neredesin?
Maçta atan. Ben şuraya gidiyorum.
Ya kanka o bende niye çıkmıyor ki? Ben de niye onu oraya koymuşum?
Kanka nereye gidelim biliyor musun? Ben set falan istemiyorum. Setle arkadaşlar hiçbir oyunculuk kazanmıyorsunuz. Yani set için birbirinizi yırtmayın. Kanka olamadı uçak sahibi.
Hadi ya.
Aga be, önümde iki kişi var.
Adam 5000 yapmış ya. Niye bunun uçak deseni yok?
Kanka adam indirilmedi yazıyor.
Ne?
İndirilmedi yazıyor.
Hadi ya, güzeldi, kesin güzeldi. Kanka buradan Beşiktaş'a gidelim.
Keşke.
Orada lootlanak şuraya şuraya.
Kanka oradan oraya gidelim. Bak şimdi benim bir tane başlangıç noktam var. Oradan başladığımız an.
Bitti iş yani.
Bir saniye kanka. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda arkadaşım Yasir var. Nefes alamıyorum ben.
Ve beraber ben de video çekiyorum.
Bugün arkadaşlar bugün One Squad'da işte
Yok artık.
kanka 100 tane adam atladı. 10 20.
Bizim takım da full burada. Bize sıkıyorlar.
Kanka sıksınlar.
Aa, bir tane değdiremezler botlar.
Çok kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor. Çok kasıyor, çok kasıyor. Ben bir tane UMP'cik buldum.
Kanka ben hiçbir şey bulamadım. Kaçmaya çalışacağım ben.
Kanka kaçma, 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 gel. Gel, gel, gel. Şu evi alırız bak, şurada kimse yok, gel. Şu evi.
Bekle, kit mit lazım olacak şimdi bana.
Silah hiç mi olmaz burada? Yakınımda neyse kimse yok.
Kanka bir şey diyeceğim. Benim kask yelek hiçbir şey, yelek var da kask yok.
Bende hiçbir şey yok.
Ah.
Arkadaşlar kaçmam lazım. Oha, yolun ortasında durdum manyak gibi. Neyse orak var, birleştiririz az sonra.
Gelme.
Arkadaşlar bir tane silah yok. Önümde bak kaç kişi var. Oha. Silah lazım bana. Çanta, orak falan değil.
Kanka gel gel yanıma gel. Kanka DP, MP, SLR her şey var.
Adamlar. Aa, UMP buldum. Çok iyi, çok iyi.
Kanka DP falan UMP her şey var benim yanımda. Ben zenginlikten ölüyorum şu an. Gel.
He, zenginlikten de zenginsizlikten ölürsün görürüm. 2 numara bayıldı. 2 numarayı biri baydı.
Kanka şu an kasmayacak.
Kanka.
Şu an oyunum kasmayacak kanka. Var ya. Neler yaparım. Bir dakika dur. Şu mağazaların yanına gidiyorum ben.
Arkadaşlar. Burada büyük fight var. Çabuk eğil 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 eğil. Burayı açmadınız mı kanka?
Kanka ekrandan öyle bir ses geliyor ki.
Kanka işaret fişeği attılar.
Kanka benim hoparlör bozuldu.
Kanka 2 numarayı niye tutmuyor manyaklar? Tutsana.
Kanka kasmadan şu an öleceğim ya. Bana 7.62.
Kanka bende biraz para vardı. 7 lira varmış neyse.
Oy az da gel.
Bunlarla
Az da gel çabuk gel.
geldim. Arkadaşlar 0.45 satılıyor muydu ki markette? Yok.
Yok ben kanka o yüzden 7.62 aldım DP'm var diye.
Ya bana bir tane daha silah atsana. UMP mi var? DP bana. Oha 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 oha. Nerede sıkıyor?
Kanka kitin yoksa bende var, atabilirim.
Bende var bir tane. Neyse bandaj basalım. Üstüne bir de enerji içeceğe basarsak iyi olur.
Yat lan aşağı.
İyi yaptın kanka. Takım arkadaşı yukarıda bak görünüyor.
Kanka onu alırlar, o orada yaşar mı?
Bombam yok mu bombam? Onu Allah tamam da karşıdakini al bence sen. Ama dürbün de yok ki.
Uy. <laughs>
Kanka niye kendinden geçiyorsun ya?
Kanka adamları dürbün salıyorum. Ona seviniyorum.
M24 alsam iyi olur da.
Kanka şu an baydıklarıma seviniyorum.
Ya kanka şuradakini daha öldürmediler.
Aa, biri aşağıda. Bir dakika dur, biri aşağıda.
Gelmesini bekle, gelmesini bekle.
Merdivenlerden çıkarsan hayatın hatasını yaparsın.
Kanka.
O üste çıkmaya
Kanka bu üstte nasıl çıktı? Yakalama kancası falan mı var bunda?
şey mi çıkmış?
Evet, yukarıda baksana.
Bilmiyorum. Aa, bizimki mi? Ben de rakip sanırım, korktum.
Ben de korktum ya. Yukarıdan ayak sesi var.
Kanka ben ne yapıyorum?
Bakalım.
Bir dakika kanka. Kanka dur, sağdan sıkıyor, dur. Biraz sağa bakacağım abi. Kanka, el bomban falan var mı?
Yok ya. Ben de yakalama kancası.
Ha, ah.
Aa, ben de trombolin var. Gel zıplayalım yanlarına.
Ah gördüm. Bir dakika dur. Dur bende de var da.
Kanka bence
Ben biri geliyor galiba, bir dakika. Bir dakika kanka, ben şu kapıyı bir kapatayım hele. Şu ön tarafı.
ben bunu böyle koydum buraya şimdi.
Hangisini?
Trombolini. Burada adamlar arasına zıplayacağız. Karşıda bir tane biri var.
Aa bir dakika dur. Kanka ben karşıdakini baydım mı? Onu sen endişelenme, karşıdaki için de gel.
Onu tuttular.
Tutmadılar. Kili geldi bana.
Ama tutuyordu biri onu orada. Bak arkadaşlar duvara girmiş.
Kanka bence biz bu maçı alırız da rahat.
Evet ya. Hoppa adronu iki tane atladı. Oo çok büyük sıkıyorlar, çok çok kötü sıkıyorlar bana.
Arka sıkıyor.
Evet işte arka sıkıyor ya.
Kanka bende trambolin yok. Gel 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 gel. Sen yanıma gel. Hayatın hatasını yapmamış ol. Kanka iki kişi daha geldi. Bir dakika. Kanka biz şu tepeye tekrar çıkabilir miyiz? Kanka 8 oldu adamlar. Bak bana rush atarak hayatınızın hatasını yaparsınız.
Kanka. Kanka sen işaretle bir tanesini. Dürbün de yok ki.
Kanka adam.
Yakında var, gördüm onu. Şurada kanka. Bizim merdiven altında bana doğru bakmaya çalışıyor. Onu buradan görürsem. Görürsem onu. Baya biraz yaraladım.
Ben birine baydım. Bottu galiba o.
Evet. Yok yok, bot değil, bizim bir numara bayan o. Tek başına girmiş.
Kanka şu bir numarayı tutmaya çalışsak mı? Kanka ben bir numarayı oynuyorum.
Sen bir numarayı oyna. Ölmesin çocuk.
Ay tam da bombanın oradaymış.
Kanka arka sıkıyor.
Bir
Adam aşağı kayıyor ya. O tarafta sıkıyor. Oha oha çok kötü sıkıyorlar. Abi canım sıfır. Sıfır canım. Bir mermi direkt burada ölürüm.
ne mermisi oğlum, yumruğa gideceksin.
Oha. Adamın lootunda iyi silah var da onu alabilir miyim? Şu yukarıdaki rahat bırakmıyor beni ya.
Bekle bekle kanka, ben şu yukarıdakine rush geldim.
2 numarayı düşman sandım.
Kanka burada adam yok ki.
Kanka.
Şu an kanka burada adam yok, adam adam. Temiz bölge.
UMP'yi değiştim.
Bari avcı kamuflajını al.
UMP'de de M7'yi değiştim. Tamam abi benim loot güzel.
Kanka lootlanın 3 leş, adamlar killerimizi çalmasa.
Oha oha. Yani. Yukarıdan bir tane bot.
Aa verdi kanka bana kancayı.
Tam sana bomba falan varsa bana versene.
Bomba, orak falan bende bayağı var.
Tamam gelip bana versene ya. Lazım da. Ben çıkaracağım da bombam yok işte.
Gel 2 bomba 1 orak. Ha?
Orak.
Ya bak kardeşim yanımıza gelmeyin. Canınız acıyacak.
Molotov.
Hadi adam nerede?
Arkadaşlar M4 çıktı. M4'ü bırakmadım. Alalım. 4x Sprite atabilir miyim M4'ü?
Kanka ben senin için dönüştüreyim mi diyeceğim de.
Hakan mı bitti yoksa?
Aklım bitmedi, her şeyim yok.
Bomba falan mı yok? Bendekileri sana vereyim. Bunu. Ondan bende vardı zaten, attım ben. Ya. DP neden şimdi çıkıyor sonra? Az önce 556 yok mu ya?
Aha! Aha!
Hadi. Bu bir numarada kaç oldu? Bayılıp duruyor ya. Bir canlı duramadı bu çocuk da.
Yat lan aşağı.
Kanka benim oyun çok kötü kasıyor.
Sorun yok kanka.
Aa, bomba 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 bomba. Lazım.
Kanka şunu al. Al istiyorsan şu beleşi al kanka.
M7 zengin olduk. Bazen de M7 bulamıyorum ben. M7'yi bulamıyorum ben. Bana ne oldu ya? M7
Kanka bana başka bir silah lazım.
Ya kanka 556 olmaz mı dedim. Bir ton çıktı.
Kanka ben UMP ile Uzi'yi değiştiriyorum ben.
Bir ton dediğim de 60 tane. Buradaki adamı ne ara aldınız be?
Kanka ben aldım onu. Adamın var ya. Adam bana %1 milyon ihtimal hile dedi. Niye de?
Oo, seti de güzel.
Şu kadarcık kanka iğne ucu.
Kanka seti de güzel ha.
Ben set istemiyorum. Kanka adam iğne ucu kadar bir görüntüsü var kanka. Oradan öldürdüm adamı. Adam baygınken tüm lootlarını atmış be. Aga be.
Bir numara gaza niye gidiyorsun?
Adam gaza da ölür. Mala da ölür.
Kaç oldu baylı ya? Bu adamı bir canlı tutun ya. Canlı dur sen de. Bunun yüzüne biz ölecek ya. Kanka ben direkt o uçma şeyini kurup kaçıyorum.
Ben biraz mermi.
Kanka bende 4x var ya. 4x'te 556'yı deneyeceğim ben.
Kanka çıkmaz vallahi şart şey deneyeceksin.
Evet deneyeceğim. Mermim az bile olsa denemek istiyorum. Gene 4x verdi. Ne işe yaradı bu şimdi? Mermime yazık değil mi benim?
Ya 4 1 numara kitini basıyorsan bas, basmıyorsan basma. Geberip git şurada, bak tutmam seni.
Ya bot ne yere yatıyorsun?
Tutma. Tutma lan şu bir numarayı. Mal mal canı bir adam kit basmıyor. Bu yarısı var.
Ya of!
Defol git. Defol git hadi yallah.
Öde 6 mermi mi? Bu ne ya?
Tutma lan.
Baygınlar bir gitse. Kanka öleceğim. 556 var mıdır? Olmaz olur mu ya? O otomatik tabanca lazım olur.
Yat lan aşağı. Yeter.
Kanka canım sıfır. Yunus'a gene gidebilirim. Yukarıdaki adamların lootlarına bakacağım ben. Ne alayım ben? Ha bunda da 556 var.
Kanka gitmeyi planlıyor mu?
Gideceğim de.
Öldük ha.
Öldük öldük.
Can yok yani şu an.
Kanka fırlatmayı kuruyorum, gelsene bana.
Tamam bekle dur geliyorum.
Şu blokları alayım.
Sen bana doğru gel, ben sana doğru gelim.
Sen kanca var ya sende.
Kit basıyorum. Ben dur onu ben ayarlayayım, bekle dur.
Ben
Çık ayarlayayım ben.
çıkamıyor ki fırlattıktan sonra. Girdi daha hızlı geliyor. Kanka belki yetişirim ha. Ne diyor?
Kanka bilmiyorum.
Ben su falan mı?
Ben bir kere daha kur. Ama dur oraya değildi, bekle. Ben gelmedi lan bu.
Gir demezsen gelmez ki o.
Heh. Dedim.
Heh. Böyle yapma işte.
Ben böyle daha hızlı gidiyor.
Gel gel yanıma gel.
Bir fırlatıyor kanka. 800 metre.
Yanıma gel gelebiliyorsan. Ben oda ortasında yürüdüm zaten. Neredesin bakayım? Oo, sen bayağı uzağa düştün. Kanka ben senin yanına da gelemem. Bir tane kit bassana. Ya da full can dolduran yok mu?
Var. Ama kanka bunlar ilk önce bir bitsin. Sende kanca yok mu?
Kaç. Yok ya. Hızlı ol, ben şunu kurayım.
Sen kur kur. Ben gelirim, sen kur. Kur.
Ağaca mağaca takılmıyor gene de ama. Açıldı.
Kanka ben o şey olana kadar ben kit basarım.
Sen ilk gir, daha gir de öyle daha hızlı gelsin. Kanka bende kit mit çok.
Kanka bana gelirsin.
Ya of. Alamın dibimizde 2 santimcik var ya.
Gel. Aha.
Ben bunu M4'ü tabii. Alana girdik mi arkadaşlar? Girdik. Bombam varmış. Ben niye birleştirmemişim? Bir numarayı gene baydılar. Abi sen bir hayatta kalsana. Sana oyun
Ya size de neredeyse senin oraya kadar uçtum de.
İkisi de şuna tak. Tamam, çok iyi ben loot. Kanka drop düşüyor. Bana da bir yakalama kancası çıkmadı ya. Kaç defa dönüştüm? 4 defa.
Kanka bunda vermezse hiç vermez. Deneme yani.
Neydi?
Ben oyunu biliyorum. Kanca. Ama ben denersem bana verebilir.
Ya kanka tek başıma yürüyorum. Kancadan başka bir şey vermiyor. Ya yorumlarda bir şey geliyor. Godzilla bombasıyla win almaya geliyor. Yakalama kancasından başka bir şey vermiyor. Şimdi yakalama kancası vermiyor. Kanka.
Hı.
Rozhok'a gidek bence. Ama orada da çok az. Ruis'e gidek. Sukula gidek bence ya.
Kanka ben oyun alanıyla yarışıyorum şu an.
Pusarız hem. Bir de düşünsene. Sukul oyun alanı sadece Sukula veriyormuş. Ben Sukula gideceğim kanka ya. Orada pusarız hem. Ben şey kuruyorum ha.
Ya kanka oyun alanı şuradan şuraya.
Oradan orada sende yakalama kancası var. Ben yürüyerek gidiyorum.
Yeter. Hala giremedi lan oyuna.
Girdim ben.
Ben de girdim.
Tamam girdim. Kanka Deagle vurdum. Buldum da Huvarda takıyor ya. Huvarda'yı ben ne yapayım Allah aşkına ya. Biraz rush için kullanırım ben bunu. Bunun mermisi neymiş? Bakın.
Kanka enerjim var, enerji. Ben
9 mu yok mu bende hiç ya? Nasıl olmaz?
180 tane var ama Uzi için.
Bana biraz verme şeyim var mı?
Veririm bir 40 tane.
Deagle var ya ben. Ay Deagle diyorum ya. Oo, iki tane loot var burada. Adam olabilir. Dikkatli olalım. Şey olabilirler yani.
Kanka PUBG Fatih çıkıyormuş karşıma.
Yok artık derim ya.
Bir daha.
Ya şansıma hiç M4 bulamıyordum. Şimdi de M4'ten geçemiyorum bir yerden.
<laughs>
Kanka her yer mi M4 çıkar ya? Her yerde de M4 olmaz. Neyse 15 tane 9 miyi buldum ben.
Aa.
Çok yakın bu.
Kanka ben de istediğim dürbünü buldum.
Kanka ben oyun alanına doğru gidiyorum. Alana doğru, gaza doğru gidiyorum ya. Adam gide gide lootunu bırakmış buraya. Oy, teşekkür.
Kanka durdur derim. Şeycim, araba mı? Ha sen mi?
Araba. Bizim 4 numaranın arabası diyeceğim de o da çok uzakta.
Aha.
Araba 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 araba. Nerede nerede nerede?
Edo gelecek şimdi, bekle bekle bekle.
Nereye durdular?
Durma değil, gidiyor.
Nereye doğru gidiyor?
Aa ta ta ta.
Oha. Bekle ben şu 4x'i M4'e takıyorum.
Ölmeyi planlıyor mu? O zaman buradan oraya kaç mermisi?
Kaç x kullanıyor? 3x mi?
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu takım arkadaşı yok mu bunun ya?
Arkadaşlar az önce yanlışlıkla parmağım şeye değdi. Ya sessiz ol, sessiz ol.
Arkadaşlar az önce elim yanlışlıkla durdur tuşuna bastı. Fark etmedim, şimdi fark ettim. Az önceki fight'ı gösteremediğim için özür dilerim.
Arkadaşlar ya ben birinci şahıs güzel oynadığım için sürekli böyle oynuyorum. Aa, Toros var, daha hızlı gideriz.
Kanka BŞ'ni bir dakika dur. Silah sıkıyor.
Sıksınlar kanka, biz oyun alanına girme derdindeyiz. Kanka sen gelecek mi?
Gel al beni.
E bu niye benzin sıfır, niye hareket etmiyor diyorum ben de.
İyi ki de gelmemişsin.
Benzin var mı kanka sende, baksana be.
Benzin taşımam yanımda.
Allah ben de arada bir arıyorum da alıyorum da. Ama hiç benzin çıkmadı ha önüme. 13 lira iyi. Bekle ben de markete geleyim.
Kanka 762 hariç.
Arkadaşlar bazı videolarda şu kadar 5 metre var. Oo! Oo! Sık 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 sık.
Evet. Lan bak bana. Bak bana.
Oha! Abi keleş sen nereden sıkıyorsun bana?
Lan ne bekliyorsun? DP2'ye çatıyor adam. Videoda da kayıtlı hatta.
Arkadaşlar bu ikili takım ne şeymiş ya?
Ede
Kanka ben saklandım.
Ede adam DP2'ye çat. Ya ne bekliyorsun lan? 2 numara zaten şey. Çar kulesi de bitti.
Ya kanka. Ben gidip kendim öldüm. Neyse.
Kanka 41 aldım ya.
Eksi.
Artık. Kanka.
Oo! İkiye geri geri çıktım.
Eksi bizde.
Daha da ilerledim hatta. İyi oldu bak.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Bu daha güzel videolar görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bitiriyoruz biz. Güle güle.
Yasir gel kanka, bizim çadıra gidelim. Yasir.
Yasir babamın
Yasir sen gidici eve.